Evet, günaydın. Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün cumartesi günü biz bir market alışverişi yapalım dedik. Dolapta da bir şey kalmamış. Gitmişken de size de hem fiyatları gösterelim, hem de biz alışverişimizi yapmış oluruz hep birlikte dedik.
Ee, aslında eve yapacağımız çok fazla bir alışveriş yok. O yüzden genel olarak bütün marketi göstermeye çalışacağız. Aradan da biz alacaklarımızı alacağız.
Aynen. Bugün gideceğimiz yer Sam's Club. Yani biraz böyle şey gibi, ne gibi? Toptan satıyor her şeyi. Bayağı büyük olduğu için yani kapıdan girişte böyle araba lastikleri, valizler, yataklar falan her şey var. O yüzden orayı bir gösterelim istedik.
Her şey var.
Ya toptan dediğim hani büyük büyük miktarlarda satıyor.
Evet, evet.
Ufak bir şey bulamıyorsun oradan yani.
Küçük hiçbir şey yok yani kısaca.
Evet.
Yani gireyim sıfır beşlik su alayım çıkayım, öyle bir yer değil yani.
Öyle. Şimdi bugün oraya gidelim, size orayı bir gösterelim.
Ayrıca e, bu gideceğimiz yer üyelikli alıyor.
Tamam, o zaman orada görüşürüz. Sam's Club normalde çok gittiğimiz bir market değil. Çünkü her şeyi çok büyük büyük almak gerekiyor ve biraz bize mesafesi olan bir yer. Evin daha yakınında Kroger diye bir market var. Normalde oraya gidiyoruz. Burayı hani sadece size de göstermek için oraya bir gidelim dedik. Hava bugün eksi altı derece. Yoksa eksi yedi.
Şu an eksi altı falan galiba.
Aynen. Soğuk diyeceğim ama Kanadalı arkadaşlarımız izleyeceği için.
Karşı çıkacak.
Aynen, utanıyorum soğuk demeye ama soğuk yani. Şimdi buradan devamında böyle fırın kısmına geldik. Buradan ekmek alacağız. Bu fiyatları altı dolar, dört dolar vesaire dediği hep ikili fiyatlar.
Daha ucuzu da var yani.
Normalde tekli aldığında zaten şu artesana yazıyor ya, onun tanesi üç altmış dokuz mu öyle bir şey.
Bu gerçekten biraz devasa değil mi? on beş dolar ama kim yiyecek? Brownie. Ya bu miktar kurabiyeleri kim yiyor hakikaten bu kadar?
Martı falan yok.
Bu nasıl bir... yirmi dolarmış bu mesela.
Nasıl olur?
Çok şekerlidir ki.
Tamam.
Alalım mı diyorsun?
Yok ya, boş ver.
Ne kadarmış?
Bilmiyoruz ki, şeker falan yazmıyor.
Yazmıyor. altı dolar diyor.
Ee, hindi salamı aldık. Yaklaşık altı yüz gram. sekiz dolar.
Hmm, bu mesela ne yazıyor üstünde? üç nokta otuz iki pound. Yani kaç kiloya geliyor?
Bir buçuk.
Bir buçuk kilo yaklaşık. otuz altı dolar. Diyelim ki kıyma almak istiyoruz. Ne diyor? Pound'u dört dolar. Burada şöyle satılıyor yine. Küçük bir miktarda yok. Bu üzerine yazıyor ne kadarmış? on dokuz dolar. Burada böyle hazır yemekler de satılıyor. Direkt eve gidip ısıtıp yiyebilirsiniz. Bu mesela üç dolarmış. Chicken Alfredo diyor. Tavuk. Yine pound başına. Yani aslında bu ne kadarmış? on dolar. Şimdi peynir reyonuna geldik. Şöyle şu sekiz dolar. Feta cheese diyor. Bildiğimiz beyaz peynir işte. Bunun dört kırk sekizmiş yine pound'u. Kendisi şunun bakalım on bir dolar. Nar, ayıklanmış nar. Allah'ım şunu ayıklayana kadar canım çıktı. yedi dolarmış. Ya dilimlenmiş elma da satmazsın ya. altı dolar diyor. Bu arada bazı şeyler de normal fiyatlı şeylerden, marketlerden daha pahalı. Mesela bu avokadolar. Ama bunlar large diyor, o yüzden mi? Neyse. Mesela bu avokadolar beş tanesi sekiz kırk sekiz diyor. Yani tanesi bir yetmiş. Biz bunun tanesini bir dolara alıyoruz bizim oradaki marketten. Devam edelim, gidelim. Şimdi dediğimiz gibi hiçbir şey küçük miktarda olmadığı için portakal suyu da böyle. Kaç litre bu?
Bu bir galon. Ee, yaklaşık dört litre diyeceğim de üç nokta yetmiş sekiz litre. Fiyatı da yedi dolar. yüzde yüz portakal suyu.
Buranın işte bir problemi de böyle her şeyin çok büyük miktarlarda satılması dediğim gibi. Yani kim içecek ya bir dört litreyi? Ne kadar?
iki altmış altı. Ya aslında bayağı uyguna geliyor. İçerseniz tabii. Bizde kesin bozulur bu süt yani.
Ee, burada badem sütü var. Bu da üçlü pakette satılıyor. Ee, her pakette yarım galon, yani bir nokta dokuz litre. Ee, bunun da üç tanesi yedi dolar.
Ha, yumurtalara geldik. Yumurtalar kaçlı satılıyor maşallah.
Ee, burada koliyle yumurta var. Ee, yaklaşık yedi buçuk düzine diyor. Yani kaç tane eder? doksan tane falan. on iki dolara denk geliyor. Ee, onun dışında burada on sekizli iki paket, yani otuz altılı yumurta var. beş dolar. Ee, onun dışında da burada yine organik yumurta var. İşte o da her yerde olduğu gibi zaten burada da biraz pahalı. yirmi dörtlüsü yedi dolar. Ee, burada makarna var. <clears throat> Karışık makarna üç çeşit. Ee, toplam içinde galiba altı paket var. İkişer paket olacak şeklinde. iki nokta yedi kilo ve yedi dolar. Ee, burada Mountain Dew var. otuz altılı pakette satılıyor. Ee, üç yüz elli mililitrelik kutu halinde. otuz altı tanesi on bir seksen.
Yine böyle yani beş altı tane alayım bana yeter gideyim diyemiyorsunuz.
Burada kolalar var. yirmi dörtlü satılıyor. beş yüz mililitrelik, e, plastik şişede. Bu on üç dolar. Tanesi de yaklaşık elli kuruşa denk geliyor. Yani elli sente denk geliyor.
elli kuruş.
Ee, burada Sprite var. otuz beşli satılıyor. üç yüz elli mililitrelik paketlerde, e, on üç dolar. Tanesi de yaklaşık otuz yedi sente denk geliyor. Ee, burada <laughs> Lipton çayımız var. üç yüz on ikili poşet çay. Böyle satılıyor. Ee, dokuz dolar bu.
Tamam.
Aynı şekilde burada da, e, decaf'i var. Kafeinsiz çay. Yine Lipton. yüz kırk dörtlüsü yedi dolar. Ee, burada Nescafe'miz var. Yani farklı marka tabii ki. Ee, yaklaşık üç yüz elli gramı sekiz dolar.
Burada filtre kahvemiz var. bir nokta iki kilo yaklaşık. on bir dolar. Ben bunu ilk geldiğim zaman almıştım ve hala bitiremedim. Burada Dunkin'in kahvesi var. Yine aynı şekilde bir nokta yirmi yedi kilo. Ee, on dokuz dolar yaklaşık. Burada da Starbucks'ın kahvesi var. Mesela bu ne kadarmış? Bu da bir nokta on üç kilo diyor. Bu da on sekiz dolar.
Bu arada burada böyle bir şey bulduk. altmış tane içinde brownie'li kurabiye var. Ve sadece üç dolar. Yani ekmekteki eklenti şekere dikkat edip üstüne bunu almamız da neyse. Ama çok güzel bir şeye benziyor. Bakalım, deneyelim.
Ee, evet, şimdi fıstık ezmesine geldik. İkili halde satılıyor. Ee, toplam iki nokta yedi kilo ve dokuz dolar. dokuz buçuk dolar. Ee, evet, şimdi Nutella'ya geldik. Ee, bunlar yedi yüz elli gramlık paket halinde ama ikili satılıyor. Yani yedi yüz elli yedi yüz elli. Ee, bunun ikisi toplam on buçuk dolar. Ee, şimdi kahvaltılık gevreklere gidelim.
Burada böyle mısır gevreğimiz var. Bir tanesi bir nokta üç kilo. İkili paket olarak satılıyor ve yedi dolar.
Ee, burada balımız var. Ee, ikili satılıyor. Toplam yaklaşık iki buçuk kilo. beş pound. Ee, ve toplam on sekiz dolar. Evet, burada, e, yulaf var. Yaklaşık iki buçuk kilo, beş pound. Ee, dokuz dolar. Burada soslarımız var. Ee, hardal. İkili satılıyor. Toplam bir nokta yedi kilo. Ee, ikisi toplam dört nokta yedi dolar. Aynı şekilde burada mayonez var. Bu da üçlü satılıyor. Ee, üçü toplam iki nokta iki litre, ee, ve toplam on bir dolar. Ee, burada barbekü sosumuz var. Yine ikili satılıyor. Toplam yaklaşık iki nokta üç kilo ve altı dolar. Burada ketçap var. Ee, üçlü satılıyor. Toplam üç nokta yedi kilo yaklaşık ve sekiz dolar. Burada ton balığı var. Ee, suda olanı yüz kırk gramlık on iki paket halinde satılıyor. Ee, ve toplam on dolar. Burada, e, zeytinyağımız var. üç litre. yüzde yüz olduğu iddia ediliyor <laughs> ve on iki dolar. Ee, evet, kuru yemişlere geldik. Burada ceviz içi var. Ee, bir nokta üç kilo, on iki buçuk dolar. Burada kaju var. Ee, yedi yüz otuz gramlık paket on dolar. Burada da, e, badem var. bir nokta üç kilo on dolar.
Şu an unların olduğu yere geldik. Eğer fırın açmayı düşünüyorsanız böyle miktarda bir un alabilirsiniz buradan. on dolar, on bir kilo. on bir kilo un, on dolar. Teşekkürler. Devam edelim. Şu an cips reyonundayız. <laughs> sekiz yüz elli tekrar aldık ya. Bu dört yüz elli gram görmüş olduğunuz. Zaten daha ufağı yok bir reyonda. Bu cips üç buçuk dolar. Teşekkürler. Bakın. Anlat. Favori reyonuna geldik.
Evet.
Anlat.
Burada Snickers var. kırk sekizli Snickers. otuz altı dolar.
Twix var. O tam yanında.
Twix nerede? Ha. Bu da yine, e, otuz altılı Twix yirmi sekiz dolar.
Başka neler var? Burada bir sürü çikolatalar var.
Burada yine Reese's var. E, otuz altılı. Bu da yirmi sekiz dolar. Onu bırak.
Burada Hershey's'in ee, kaçlı bu? otuz altılısı var. Fiyatı ne kadar? Ben göremiyorum.
Söylemem.
yirmi yedi buçuk.
<laughs>
Teşekkürler.
Evet bu. <laughs> Ne olduğunun bir önemi yok. Bu mükemmel bir şey. Ee, yedi buçuk dolar. Ağırlığının da bir önemi yok. İçinde çok var. <laughs> İçinde çok var. Ve sadece yedi buçuk dolar.
Neredesin? Evet, biz alışverişimizi yaptık. Birkaç bir şey aldık. Her şeyi buradan bulamıyoruz ve her şeyi buradan bulamıyoruz değil. Çok uygun fiyatlı olmuyor bazı şeyler. Yani sebze meyve gibi şeyler. Onları da başka marketten alacağız. Bu en azından bir fikir oluştursun istedik. Hani sizin için buradaki fiyatlar açısından. Umarız beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Öyle bir... Ne?
<laughs> Yavrum ama yani böyle.
<laughs> Öyle. İşte fiyat bir yer ama küçük olarak da yok.
Yani gireyim bir süt alayım desen alırsın.